Yumurtanın faydaları. Zengin protein kaynağı, yumurta, vücudumuzun ihtiyaç duyduğu tüm temel amino asitleri içerdiğinden mükemmel bir protein kaynağıdır. Protein vücuttaki dokuları oluşturmak ve korumak için gereklidir ve kas inşa etmek, gücü ve büyümeyi desteklemek için önemlidir. Vitamin ve mineraller açısından zengindir. Yumurta, sağlıklı bir vücut için gerekli olan çeşitli vitamin ve mineralleri içerir. A vitamini, D vitamini, E vitamini, K vitamini, B6 vitamini, B12 vitamini, demir, çinko ve selenyum içerir. Bu besinler sağlıklı kemikler, cilt, gözler, beyin ve bağışıklık sistemini geliştirmeye yardımcı olur. Beyin sağlığı desteği, yumurta magnezyum, B12 vitamini ve folik asit içerir. Yumurtada bulunan bu besinlerin beyin sağlığını geliştirmede, hafıza ve konsantrasyon fonksiyonlarını iyileştirmede önemli rol oynadığına inanılır. Göz sağlığını iyileştirin, yumurtalar, gözleri çevresel hasarlardan korumaya ve yaşa bağlı atrofi ve maküler pigmentasyon gibi yaşa bağlı göz hastalıkları riskini azaltmaya yardımcı olabilecek iki antioksidan olan lutein ve zeaksantin içerir. Yemeklerde kullanım kolay.